Atatürk, maske, Atatürk, Atatürk de Atatürk. Darbe, Atatürk, ordu, vesayet, siyasete müdahale, biz her şeyiz, biz yönetiriz. Böyle bir hafıza var herkeste. Komutan dedi ya 15 Temmuz, sadece 15 Temmuz değil, bütün hepsi geriye dönük. Şu saydıkların hepsi. Az bir şey mi? Başbakan asıldı ya. Öldürüldü, katledildi. Bakanlarıyla birlikte. Böyle bir süreç yaşandı. Ve hepsinde de bir dış el vardı. Bu da halkımızın hafızasındadır. Denir ya cümle. Amerika destek olmadan darbe olmaz falan.
Evet.
Sorun söyler, sokaktaki yurttaşımız söyler. Yüksek eğitimli falan olmasına gerek yok. Çok iyi bilir. Onlar da bilgedir ayrıca.
Amerika'da niye darbe olmaz?
Olmaz.
Çünkü Amerikan konsolosluğu yoktur Amerika.
<laughs> Çok güzel. Mesela bu da vardı. Evet. İyi ki hatırlatayım. Amerika'nın bütün her tarafı, özellikle o kendi doktrine ettiği Latin Amerika, buraya kimse giremez anlayışıyla en çok erken kalkanın darbe yaptığı bir yer diye bilinir. Dolayısıyla böyle bir şey bu. Böyle bir hafızası var. Şimdi ben ilk gördüğümde, iki gün sonra da daha henüz hiç kimse bir şey, yani ne siyasilerden bir net açıklama gelmeden şanssızlığımız hemen biz değerlendirmek <laughs> zorunda kaldık. Burada bir disiplinsizlik var da bunun sebebi ne? Eyvah ne oluyor dedim.
Ha. Demek bagaj o kadar dolu yani.
Tabii.
Hazır.
Gene bir şey mi çıkıyor diye.
Tabii hemen.
Normal edilen yeminden farklı bir yemin
Tabii.
Tabii yani şimdi.
ediliyor orada.
Ya ben üniversite idarecisiyim.
Evet.
Yani işte kepatma falan dedi de o da o ismi de çoğu zaman reddediyorum ya, kepatma. Mezuniyet törenidir de işte ne yapalım, gençler öyle diyor artık.
Peki.
Peki yani biz bir mezuniyet töreni yapıyoruz. Orada da var çeşitli her işte Hipokrat yemininden birçok hemşireliğe kadar yeminler etmek istiyorlar. Ediyor gençler peki. En son bir üniversite andı gibi bir şey de okutuyoruz. O da tamam, en son da bitiyor. Ondan sonra tekrar toplanıyorlar. Başka bir yemin töreni diyorlar. Bu sivil bir üniversite olabilir.
Siz ilk olarak bir
Aa, tabii.
Bak olabilir.
disiplinsizlik gördünüz.
Tabii. Tabii.
Olabilir.
Peki.
Onu bile ben garipserim. Ya çocuklar niye, nereden doğdu bu? Niye bu ihtiyaç duydunuz burada? Bizim neyimiz eksik acaba?
Ama üniversite, lise, üniversite talebesi.
Yok bir şey olmaz o yani.
Sivil yapabilir.
Hayır yine de ben hayır sorarım yani. Acaba bir şeyimiz mi eksik?
Marjinal bir şey olabilir.
Evet yani sizin içselleştirdiğiniz şey nedir? Bizde ne eksik? Şimdi böyle bir disipline mutlak şeyin disiplinin olmadığı bir ortam bile bir garip gelir. Kaldı ki burası askeri.
Evet.
Hiyerarşidir, disiplindir. Hele Türk ordusu. Disipliniyle farklılaşır. Başka bir şey daha. Şimdi tamam. Şimdi herkes şeyi bıraktı da esasın.
Evet.
Şey tartışıyor. Mustafa Kemal tartışması başladı. Bu değil ki. Zaten istenilen bu. 3 gün önce, 2 gün önce Sayın Cumhurbaşkanı ne dedi? İç cephe dedi. Dikkat.
İç cephe vurgusu yap.
Orayı kaşırlar dedi. İşte buralar. Tam da bunlar.
Nasıl bir saflaştırdılar yine birbirlerine kavga ettirelim falan. En çok da Türkiye'nin hasımlarının hoşuna gidecek bir manzara. Onu kenara koyalım. Peki bu sevgili gençler, teğmenler.
O zaman Atatürk'ü istismar eden de bir taraf.
Tabii canım, çok açık. Ona geleceğim şimdi.
O her zaman var. 100 yıldır var.
Onlardan bir tanesinin adını andın aslında da şimdiki yönetenleri.
Peki.
Ha, ona geleceğim. Peki bu sevgili teğmenlerimiz 200 küsür civarında bir şey. 960 tane falan toplamı. Şimdi siz Mustafa Kemal'in askerisiniz de diğerleri ne? Niye farklılaştırıyorsunuz kendiniz? Ne oluyor o zaman bu? Bu soruyu sor. Yani bunu düşünemediniz mi? Bunu düşünemediniz mi? Bir de videoyu çekip sosyal medyada veriyorsunuz.
Bir farklılaştırma mı hocam?
İnsan bir, bütün hepimiz burada değiliz.
Mustafa Kemal'in Evet.
Biz Mustafa Kemal'in askeri diye slogan atıyoruz.
Sadece bir grubun böyle bir slogan atması.
Diğer arkadaşlarımız ne oluyor o zaman?
Sadece belli bir grup attığı için.
1283'tü değil mi?
Evet.
1283. Ne o? Mustafa Kemal'in Kara Harp Okulu'ndaki okul numarası.
Okul numarası, evet.
Her zaman tören olur. Burada, burada, burada denir. 1283 olunca hepsi ayağa kalkar, içimizde derler. Bu kadar. Dolayısıyla eyvah dedim, ne oluyor gene?
Bir disiplinsizlik var burada.
Çünkü biliyoruz ki özellikle FETÖ son dönemde
Evet.
bütün profiller Atatürk, bütün her taraf Atatürk, şey edilmiyor yani. Geçilmiyor. Her tarafta Atatürk şeyi, maskesi.